İşte golf dünyası. <laughs> Hayt. Golf yapmak için ne kadar güzel bir gün arkadaşlar. Bugün golf yapacağız ama umarım başımıza kötü şeyler gelmez. Roblox'tan herkese selam arkadaşlar, ben Nomobo. Bugün sizlerle beraber Golf Obby'deyiz. Oyunun linkini aşağıya açıklamalarda bulabilirsiniz. Arkadaşlar tüm oyunların linkini aşağıya açıklamaları koyuyorum yani. İsteyen olursa oynayabilir. Hatta beraber de oynayabiliriz. Oradan şimdi devam edeceğiz. Golf dünyası. Hoş bulduk. Buradan ana ilk çekme. Bu ne lan? Golf adam. Ana. Burada ne, ne, ne arayacağım? Burada golf oynamaya geldim ben dostum. Sen ne yapıyorsun burada? Ben ben kim? Sen kimsin bakalım he? Kimsin sen? Bana Tom diyoruz. Tamam. Golf topumuzun adı Tom'muş. Tamam Tom'cum. Şimdi ben golf oynayacağım. Ama var ya bakalım ne maceralar bu golf oyununda bizleri bekliyor arkadaşlar. Hadi. Ee, buna ne olmuş lan böyle? Yöneticisi bunu bu şeye dönüştürmüş. Böyle golf topuna dönüştürmüş. Ana, herkesi çıldırmış ve böyle golf toplarına dönüştürmüş. Umarım biz de golf topuna dönüştürmez kötü yönetici. Neyse yapacak bir şey yok. Hadi ya çok konuşuyorsun, hadi oyuna başlayalım. Fabrikasından kaçmayı başardım. Oo, golf topu fabrikasından kaçmayı başardım. Şimdi gitmez. Tamam gideriz, hadi görüşürüz, kendine bak. Böyle iki saat benimle lak lak yapma, tamam mı? Oyun. Ana, kapı kapandı. Burada kapalı kaldık lan. Eyvah. Sadece golf oynayacağız, tamam. Sadece golf oynayacağız. Kimseyle alıp veremediğimiz yok bizim. Şuradan checkpoint'imizi almışızdır herhalde. Baksanıza golf sopalarına. Bu arada golf oynayanınız var mı ya? Ben golf oynamayı çok merak ediyorum ama bugüne kadar hiç oynamadım. Bak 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 bak, kızgın golf topları. Müdürün kızgın golf toplarını görüyor musunuz arkadaşlar? Dokunmalar. Ne dokunacağım ya? Ben sadece işime bakıyorum. Şuradan şöyle devam edelim bakalım. Ona gerçekten ne kadar kızmış lan bunlar. Ya niye bu kadar kızdınız siz bakalım? Hop, buradan şöyle devam ediyoruz. Üçüncü bölüm. Huu, kızgın şeyler bunlar. Bu lav şeydi bunlar, neydi ya bu? Adını unuttum ya. Ne şimdi devam edelim. Ana golf arabalarına bak. Sağa sola hareket ediyorlar. Bunlara değmeden karşıya geçmeye çalışacağım. Yani geçeriz. Bu bizim için sorun değil. Şuradan şöyle. Allah buradan böyle. Ee, şuradan şöyle. Devam. Devam et. Devam et. Heh, burayı da geçtik. Beşinci bölümdeyiz. Ana bu neymiş? Bu resmen canavar golf topu ya. İçinden böyle bir el çıkmış. Olamaz. Bu var ya bu. Bu tamamen böyle şeytani bir golf topu yani, bu yakalarsa bizi böyle bu yer görüyor musunuz? Birini yemiş, adamın eli yani ağzından çıkıyor. Neyse biz bundan kaçarız. Hop şöyle devam edelim. Ulan bu ne korkunç bir şey lan böyle. Vuuu, bizi yemesin ha. Düz devam edelim. O yemiş, o sadece onun bir biblosu. Yani heykeli tarzı bir şey. Gerçeğiyle umarım karşılaşmayız. Merhaba kurbağa kardeş. <laughs> Şuradan şöyle. Heh, tamam. Şimdi ona buradan geminin içine girelim bakalım. Geminin içinde bu variller var. Varillerin şuradan böyle gidelim. Heh, bu varil, şu varil. Lan! Lan, lan yürü bir. Heh, tamam. Bir an yürümedi ha. Oo, burada top atıyor. Toplar at top. At hop. Ana hazineye bak hazineye. Uuu, süper lan. Buradan birkaç tane altın alamıyoruz mu acaba? Neyse çıkıyoruz. Geminin üstüne çıktık buralar. Buradan şöyle devam edeceğiz. Hop.
Buna yol gelecek mi acaba? Heh, geldi. Anam ahtapot golü var he. Bekleyelim. Tekrar çıksın. Tekrar gelsin. Gel bakayım. Gel. Hoppa. Uhu. Şuradan şöyle. Golf deliklerine bak. Şöyle. Anam bu ne? Şimdi ne yapacağız? Burada şey diyor. Bir dakika. Bu noktadan itibaren o kapıyı açmak için gerçekten golf oynayacağız. Gerçekten golf mu oynayacağız? Tamam. Şimdi gerçekten golf oynayacaksak ben varım. Golf oynamayı seviyorum. Daha önce hiç oynamasam da böyle meram olan bir şey. Buradan topları alacağız galiba. Golf topu dağıtıcısından topu alacağız. Golf oynayacağız. Hangi rengi seçelim? Kırmızıyı seçelim mi? Kırmızıyı seçtik. Heh. Ver bakalım bir tane kırmızı top. Ee, topu vururken doğru momentumu kullandığınızda emin olun. Şimdi momentum açı demek. Yani açısal hız. Açısal hızı iyi ayarlayacağız arkadaşlar. Ee, tamam. Hazırlarız. Şimdi topu aldık mı biz? Aldık. Tamam. Kırmızı topu aldık. Heh. Buradan şöyle. Aa, na, nasıl yapacağız? Ha, şuraya basacağız. Tamam. Hop. Geliyor. Hoppa. Tam on ikiden vurdum he. Deliği topa yuvarladık arkadaşlar. Kapı da açıldı. Devam ediyoruz bakalım. Anam şurası ne tehlikeli ya. Bunun timsah falan var. Bu timsahda mı top atacağız acaba? Heh, bu timsahda top atacağız. Tamam. Bir sonraki aşama için timsaha top atacağız. Anladık yani, çok zor bir şey değil. Tamam bak şu timsahın ağzındaki düğmeye basacağız. Tamam basarız, yaparız. Kolay. Buradan topumuzu alalım. Bir dakika, aldık zaten. Hop. Bir dakika şöyle. Aa, geliyor. Aa, atamadık. Atamadık lan. Kötü oldu. Hadi bir daha. Hadi bir daha deneyeceğiz. Hop. Şöyle. Oo, niye olmuyor lan? Oldu mu bu sefer? Oldu. Oldu oldu arkadaşlar, oldu. Düğmeye değmişiz yani. Düğmeye tam değmediği gibi geldi ama demek ki değmiş. Buradan gene devam. Şu adam konuşmasın ya, çok konuşuyor. Bak şöyle. Aa, bu sefer vuramadım. Bu sefer vuramadım. Bak bu sefer şeyler ince ver. Gel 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 gel. Oçı. İkinci de durdu. İkinci de durdu. Neyse devam ederiz. Buradan tekrar. Anam gene kötü oldu bu ya. Kötü oldu bu. Hadi bir daha. Hop. Aa, işte başardık arkadaşlar, bu kapıyı da açtık. Güzel oldu, güzel oldu. Çok iyi de oldu, çok güzel oldu. Şimdi bu kazıklara değmeden kaçacağız şimdi. Hop. İn çık bakalım. Heh. Hop sen de in. Anam yürü. Heh tamam yürüdü. Güzel, devam ediyoruz. Uuu, golf oynuyor oynuyor gidiyoruz var ya. Hem buradan kaçıyoruz hem de bahaneyle iki golf atıyoruz. Bu ne lan? Aman variller var. Varillere şöyle değmeden kaçalım. Bu ne? Bir kişi daha var burada. Oy tamam geldik. Buradan yeni bir golf atacağız tamam. Şimdi nereye atacağız? Bekle bekle bekle, tam kırmızı alanda. Huu, dur bir dakika. Hep unutuyorum ya. Aslında şeye bassam şöyle daha kötü olacak. Aa, girdi mi? Girdi. Kötü atmama rağmen girdi. Ha. Şansımız yaver gitti arkadaşlar. Vay vay vay, buradan şeyler çıktı. Güzel. Anam o neydi lan? Kafama ne düştü? Anlayamadım ki ben. Heh, bir dakika dur. Şuradan. He, anladım. Bu şeylere dikkat edeceğiz. Tamam. Onlara dikkat ederiz. Böyle koş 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 koş. Geliyor mu? Geliyor mu? Varil geliyor. Eyvah varil geliyor. Varil varil varil. Ha, şöyle yana. Hop tamam buradan böyle. He.
Aa, buradan buradan da mı geçiş varmış? Yok, tamam, aynı yere geldik. Ya arkadaş sen çok konuşuyorsun ya. Şimdi buradan devam edeceğiz işte. Tamam, o kadar briefing vermene gerek yok. Heh, on ikinci toptan devam ediyoruz. Bak bak buradan şu... Ay hep zıplamaya basıyorum ya yanlışlıkla. Ha, kötü attım ya. Kötü attım, bakalım girmedi. Aynen girmedi. Ama bu sefer iyi atacağım. Şunu zıplamayla yapsalarmış ya daha iyi olmuş. Hop, tam bak bu sefer mükemmel attım. Hop hadi girdi mi? Ha, güzel oldu, güzel. Aha, kapıyı açtık. Buradan direkt geçemez miydik acaba? Hop işte buradan, şuradan mı? Buradan devam ediyoruz. Buradan devam ediyoruz buralar. O ne lan? Ne geliyor oradan? Lan yoksa anam devasa bir golf topu geliyor. Eyvah, koş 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 peşimde vallahi. Ana ne oldu? Ne oldu? Vallahi anlamadım ki ben. Neyse tekrar koşuyorum. Şey, aa burada da top var. Şey, yumruk var. Bu yumruğa değmeyeceğiz, tamam. Heh, tamam. Ha, şuradan topu bana atıyor, tamam. Direklere de değmeyeceğiz. Hiçbir şey değmeyeceğiz. Bak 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 geliyor. Dev golf topu geliyor. Vallahi her şey yıka yıka geliyor. Anam arabaları fırlatıyor. Oy o neydi öyle? Çabuk anam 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 arabaları. Hah kaçtık. Vallahi ucuz atlattık ha. O golf topunu ucuz atlattık. Dostum ne haber ya? Geldik. Çok yakındı. Gerçekten de çok yakındı. Ramak kalmıştı. Neredeyse bize çarpıyordu ha. Şimdi burada bir yerde bir çarpı işareti var. Ne yapacağız acaba? Bu çarpı bir şey mi kaz? Üzerinde duracağız. Belki orada bir şey açar. Tamam duralım üzerinde. Heh. Bekle bekle lan, bir şey tuzak olabilir. Bekle bir. Ne yapıyorsun? Anam dur bak bak. Anam o ne? Olamaz. Olamaz. Olamaz, golfçi adam. Ay, görüşürüz Tom. Ay, Tom'u tam deli attı. Eyvah. <laughs> Merhaba dayı. <laughs> Golfçi dayı. Cana sıradaki ben miyim? Tamam. Tamam e, müdür bey merhaba. <laughs> Ben kendim giderim abi. Vurmana gerek yok. Heh, tamam koştum girdim inçe. Heh, tamam. Adama bak ya. Vay Tom. Oğlum niye sen her gördüğün çarpıda? Bak bak bak. İyi eğlenceler. Orada iyi. Sana da iyi eğlenceler. Adama niye vuruyorsun sen ya? Adamı zaten topa dönüştürmüşsün. Golf topu yapmışsın adamı. Neyse neyse. Hadi git lan. Git Tom. Oğlum sen der çarpının üzerinde durma lan. Gördün bak zaten orası bir yani sıkıntılıydı. Durdun orada. Şimdi o adam işte müdür lan, anlamadım. Nomobo. Müdür o. İşte müdür burası. Buradan çıkmamız gerek. Müdür bizim için geliyormuş. Heh, şuradan şöyle. Buradan golf toplarına değmeden şöyle devam edelim. Heh, burası basitti. Şuradan devam ediyoruz. Burada bak şunları şöyle. Anam kafamıza top geldi, top. Kafama top attılar. Tamam şuradan şöyle devam edelim. Tamam fırladı. Şurada bekle. İkincisini fırlatın. Heh, tamam. Hop şuradan. Hadi bir daha. Hop tamam. Şuradan şöyle devam ediyoruz. O ne lan? Bir top var orada. Bunu fırlatmasınlar direkt. Şöyle çıkalım en iyisi biz. Yana kaçalım. Ne olacağı belli olmaz. O ne? Top makinesi. Arkadaşlar top makinesiyle karşı karşıyayız ha. Bu ne lan böyle? Bu ne Tom? Tom bu ne? Açıklar mısın? Bunun ne olduğunu açıkla bize.
Bak diyor ki bu işte top makinesi diyor, tamam mı? İnsanları böyle golf toplarına dönüştüren makine buymuş arkadaşlar. Girip kontrol. Neyine gidip kontrol ediyorsun sen he? Bana sordun mu? Bak ya yapma diyor adam, bak ben de aynısını söyledim Tom. Ben de yapma dedim ama dinlemiyor bak. Eyvah. Anam sürpriz, görüyor musun? Müdürün sürprizine bak. Merhaba de. Eyvah eyvah, korktuğum başıma geldi. Nomomo'yu golf topuna döndürek. Yapma gözünü seveyim. Eyvah. Büyük eyvah eyvah eyvah. Nomomo'cum, bundan sonraki hayatından golf topu olarak devam edeceğin gibi gözüküyor. Anam olamaz. Olamaz. Ana. Dur bakayım. Ne oldu lan? Anam beni aldı. Ne, ne yapıyorsun sen? Dayı dayı ne yapıyorsun? Dayı gözünü seveyim. Top makinesine koyuyor bizi. Nomobo'cum iyi misin? Ana görüşürüz Nomobo. Ne olarak çıkacak bu? Korktum başıma gelmesin. Nomobo hayır. iki. Üçüncü ışık yanıyor. Son ışık yanıyor. Yandı. Eyvah Nomobo geliyor. Gel bakayım koçum. Bu sen misin? Nomobo? O kırmızı top sen miydin? Kırmızıyı seçtik ya. Bize kırmızı topa dönüştü. Ana Tom. Merak etme lan Tom. Kendimi de kurtaracağım. Seni de kurtaracağım. Hiç merak etme. Yani Nomobo'yu da kurtar. Anam. Arkadaşlar. Nomobo'yu görüyor musunuz? Ana yazık oldu lan adama. Bak bak orada da insanları bak golf topuna döndürüyor bu. Neyse buradan devam edeceğiz. Şöyle anam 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 gitme. Heh, dur dur çekil çekil çekil. Başka var mı? Dur birden şöyle. Anam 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 sakın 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 sakın. O eyvah boyadı boyadı boyalı top oldu. Zaten boyalıydık. Neyse şimdi tekrar devam ediyoruz. Tınk tınk. Allah çekil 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 çekil. Devam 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 devam. Allah Allah dur şimdi. Dur şimdi dur dur dur. Dur dur. Hop. Tamam devam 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 devam. Allah Allah lazerler lazerler. Lazerler çıksın geri geleceğim. Dur lan şu lazer. Anam anam bak bak. Heh tamam koş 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 koş. Şuradan şöyle. Burada ne var? Burada yumruk var yumruk. Yumrukla hiç işim olmaz. Yumruk atıyor bak. Lan yumruk atma sakın bana, kaçıyorum ben. Allah buradan şöyle. Heh tamam tamam. Lan Nomobo. Golf topu da olsan obilerde iyisin ha. Gene aferin lan, helal olsun sana. Burada bir tane havalandırma gördük. Nomobo golf topu olarak havalandırmana geçecek. Golf arabaları var. Bunlar ne? Burada bir tuzak olabilir yani, bakın tehlikeli bir şey yani, bir tehlikeli bir durum var burada. Burada çıkışı bulmamız gerekiyor ama nasıl bulacağız çıkışı ya? Vallahi bilmiyorum ki. Golf arabaları itmeleri itmenin bir yolunu bulacağız. Golf arabalarını itmenin bir yolunu buluyor. Buluruz. Çok zor bir şey değil. Bakalım bir şöyle bir etrafa. Heh bak buldum bile. Şu düğmeye bastım mı golf arabaları itecek. Bize de çıkış kapısı açılacak. Heh tamam. Buradan şöyle Nomo'cum bas şuna. Heh bastık bak. Bak. Hop. Yımrık. Tamam. İşte havalandırmanın deliği açıldı. Şuradan şöyle inelim. Geliyor geliyor. Geliyoruz. Nomobo'ya bak be. Ulan kim derdik Nomobo'nun bir gün golf topu olacağı. Neyse. Bu ne? Havalandırma. Şu havalar sıcak hava üflüyor ha. Tehlikeli bu. Heh şöyle koş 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 koş. Bekle.
Ana Tom orada. Tom'u kafese kapatmışlar. İleride gördünüz mü? Tom geliyorum senin için. Senin ve diğer golf topu arkadaşlarımız için geliyorum. Geldim. Heh. Geldim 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 geldim. Geldim. Ana oğlum ne oldu lan sana? Sen oradasın. Sarı bir golf topu var. Kim bilir kim. Arkada kırmızı var. Bu Nomobo gibi. Vallahi bilmiyorum. Evet, çünkü bir kurtaracağım sizi, merak etmeyin çocuklar. Hepinizi kurtaracağım. Yeşil top, pembe top, sarı top, beyaz top. Oo, bak bak bak. Kalite, kaliteli, kaliteli top yaptığını iddia ediyor müdür. Lan sen ne biçim insansın lan? İnsanları golf topuna dönüştürüyorsun. Olacak iş mi lan bu? Heh, buradan böyle inelim bakalım. Ne yapacağız şimdi? Buradan aşağı mı ineceğiz? Nereye gideceğiz? Heh, şuradan. Buradan gidiyoruz. Nomobo. Dikkatli git vallahi bak. Heh. Buradan şuraya atlayacağız şimdi. Şöyle hop atladık. Buradan devam edelim. Bu kral tacı kimin ya? Kimin nesi bu? Kimin kral tacı? O kral tacı bize yakışır. Nomobo biz bunları kurtarınca, seni de eski haline döndürünce kral tacını biz alacağız dostum. Sen hiç merak etme. Bu ne? Dur bakalım müdür gene bir şeyler. Heh, ne yapıyorsun sen? Dayı oturmuşsun koltuğuna. Tamam mı? İnsanları böyle golf topuna döndürüyorsun. Yine sen diyor. Nomobo senden bahsediyor. Bak bak bak. Tekrar görüşeceğiz. Tiny mi? Ne tiny'si ya? Heh. Yani fabrikamdan kaçtın. Ha, fabrikadan kaçtık sayılır ha, az kaldı. Beni bırak, beni bırak, hepimizi bırak. Bak Nomobo sadece kendisini düşünmüyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Beni bırak diyor, diğer topa dönüştürdüğün insanları da bırak diyor. Tamam, gitmene izin vereceğim. E bir şartı vardır kesin. Eğer tüm bu tuzaklardan geçebiliyorsan. Tamam, geçeriz. Bu tuzaklardan geçmek Nomobo için hiçbir şey değil. Geçer Nomobo'cum. Çıkış da orada, tamam. Çıkış da oradaymış, tamam Nomobo'cum. Ve diğerlerini de serbest bırakacakmış, tamam. Ama bizi eski halimize de döndür yani müdürcüm, bir zahmet ha. Şuradan şöyle gidelim. Hop. Tamam, birinci tuzak tamam. İkinci tuzak tamam. Bak gidiyoruz bize ha. Bak. Üç. Hop. Hadi. Bir tane kaldı. Dört. Sonuncu tuzak. Hoppa. Çıkış, çıkıştan ilerliyoruz ama bu müdüre ben güvenmiyorum ha. Bak bak bak, bir şeyler oluyor bak. Kapı kapandı. Kapı kapandıysa exit. Yanlış bir yerden mi girdin? Ana, test merkezi. Görüyor musunuz? Onun üzerine böyle şey demiş. Yani çıkış demiş, bizi tuzağa düşürdü. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi çıkış nerede? Nomobo'cum. Heh. Buyur. Buyur buradan yak. Geliyor. İşte ana o canavar top işte. Arkadaşlar eyvah. Hayır, hepsini çekiyor ağzına. Eyvah, hepimizi yuttu. Canavar top tarafından yenildik ya. Canavar golf topu. Anam Nomobo merak etme oğlum, çıkacaksın buradan. Hop. Anam düştü. Nomobo düştü, kötü oldu. Hadi bir daha. Hadi bir daha yapıyorsun. Hadi bir daha. Hop. Anam ha tamam şuradan. Lan ne? Bak bak bak, bu şey yapmada zorlanıyorum ya.
Ortadan gidemiyormuşuz, tamam. Köşelerden gideceğiz. Tamam, neyse buradan checkpoint'imizi aldık. Hop şöyle. Hop hop hop. Bak bak anam. Lan niye düştü? Bu dönüyor mu kendi kendine? Kendi kendine gidiyor mu acaba? Bir de var ya golf topu ya. Şey yapmakta da zorlanıyorum ha. Ayağı neresi falan yani bilmiyorum. Random gidiyoruz. Aa, burayı da checkpoint aldık. Canavar golf anam buna değdik ya. Çünkü kestiremiyorum. Nereye değdiğimi kestiremediğim için sıkıntı oluyor benim için. Neyse bu sefer yapacağım canolar. Hop. Hop. Şöyle birazcık yaklaş. Allah. Evet. Lan neresine değiyor acaba? Golf topu olduğu için yani anlayamıyorsun ki. Bu, bak oyunun bu tarz bug'ları var bak. Şöyle iyice yaklaşalım. Heh. Biraz daha. Hadi oğlum. Oh, çok güzel. Şuradan delikten geç, geç. Topsun sen, geç işte. Heh. Tamam, midesindeyiz. Canavar golf topunun midesi. Her şeyi sindirmiş var ya. Biz de kalsak bizi de sindirecek. Burası da malum yer. Heh. Dışkılama bölümü. Heh, çıkıyoruz tamam. Çıktık. Çok güzel. Çok iyi doldu. Çok güzel doldu. İyi misin Nomobo'cum? Heh. Bak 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 bak. Canavar golf topu geliyor buradan. Heh, buradan şimdi çıkacağız. Anam anam geliyor lan. Lan geliyor. Gelme. Gelme şuradan deliğe gir. Ah dur, girmedik tamam. Girmedik, şuradan tekrardan bir kaçmaya çalışıyorum. Anam geliyor. Vallahi geliyor. Köşeye köşeye köşeye. Heh tamam. Tamam koş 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 kaç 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 kafamıza düşme. Heh. Do not drink. İçmeyin demiş. Niye içeceğiz ki? Bu ne? Bu ne böyle ya? Nomobo. İçmeyin demiş ama bunu içersek yani çıkış falan adamın tuzakları var. Bunu içersek acaba tekrar içmeliyim. Aynen bence de içmelisin Nomobo. Bu bizi eski halimize döndürebilir. Dur bakalım, gir bakalım. Ne olacak? Kür, ne kürüymüş lan bu? Bir dakika. Anam bir, birkaç kür döküldü. Kırıldı orası. Eyvah, garip iksirler döküldü. Suya dönüştü. Ne oldu? Garip bir iksir oldu. Bence bu seni eski haline döndürecek yani Nomobo. Ne oluyor? Dur bakalım. Anam kesin eski haline dönecek bak kesin. Ana Nomobo. Golf topu değilsin lan artık. Eski haline döndüm valla. <laughs> Sevindin mi? Sevindi lan yazık valla. İyi oldu ha. Canım benim. Ne kadar mutlu oldu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Buradan ana golf müdür müdür. Müdür ne yaptın müdür? Bu gene bir Hintlikler peşinde. Bu ne? Buradan bir şey çıkartacak ha bu. Lan hayır olamaz. Olamaz, diğer golf topları. Onları yok edecek galiba. Onları kurtarmamız lazım. Eyvah ulan müdür. Ne yapıyorsun? İksiri bırakmadan önce son sözün var mı? Nomobo lütfen gitmelerine izin ver lan. Tom, Tom kurtaracağım seni. O kadar bana yol gösterdin, hiç merak etme. Seni kurtaracağım Tom. Diğerlerini de kurtaracağım tabi. Seni kurtarınca dolaylı olarak onlar da kurtarılıyor. Heh tamam. Geldik. Onları kurtarmam lazım ama nasıl? O iksir var ya, onu oraya dök. Ha bu kür var ya, bu dönüştürüyor geri. Onu oraya dökelim. Tamam mı? Bunlar eski haline dönsün. Heh geliyor Nomobo geliyor valla. Heh aferin lan Nomobo. Valla bak benimle aynı planı şey yaptın ha. Nomobo. Heh tamam.
Yine sen diyor. Tabii yine ben, ne sandın? He. Bizi kurtar, yardım et bize. Çık çıkma, çıkmanız gerek de ben kurtaracağım sizi, merak etmeyin. Hiç endişelenmeyin. Bunu dökünce hepiniz insana dönüşeceksiniz. Heh. Hadi bakalım. Tedavi var. Beni öldürmen lazım. Sen niye öldüreyim ya? Biz kötü insan mıyız ya? Nomobo var ya, dünyanın en iyi insanı ya. Şuna bakın ya. Bak o kadar zorlukta hep insanlar için çalışıyor. Bak. Heh tamam. Küre şey yaptı. Onları koydu. Tamam. Şimdi çıkıyor. Merak ediyorum ya bunların tipleri nasıl. Ana hepsini kurtardı. Helal olsun lan Nomobo. Bununla kaçamazsın. Kaçacağız. Öyle bir kaçacağız ki. Sen az evvel tuzaklardan da kaçamazsın diyordun. Çıkış. Vallahi gidiyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Lan ben kaldım lan. Ben kaldım oğlum. Ha dur bekle. Eyvah canavar top. Eyvah ne yapacağız? Ulan Nomobo. O kadar insan yardım ettin, bir sen kaldın geride, görüyor musun? Neyse buradan da yırtarız biz. Ne oluyor şimdi? Kaçalım şöyle bir. Geliyor vallahi arkamızdan geliyor. Canavar top geliyor. Lan gelme lan. Ana yuvarlanıyor yuvarlan. Oğlum bak, bunu da seni de eski haline döndürebiliriz bak. Ya keşke bunu bir iksir de buna dökseydin Nomobo. Vallahi kötü oldu bu. Geliyor peşimizden geliyor. A- acil durum çıkışı. Vallahi dur. Anam olamaz ya. Son saniye şeye değdim. Size canavarı göstereceğim diye başıma gelene bakın. Geliyoruz. Ka- kaç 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 Nomobo kaç. Kaç oğlum, arkanda vallahi geliyor bak. Geliyor lan geliyor. Kötü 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 geliyor. Bakayım arkamdan. Allah yıka yıka geliyor oraları, görüyor musun? Bak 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 felaket geliyor. Feci geliyor. Ama biz daha hızlıyız Nomobo'cum. O yuvarlana yuvarlana yavaş yavaş geliyor. Gele dursun. Biz böyle. Gel gel gel, topla gel topla gel topla gel. Hoppa hadi Nomobo indir onu. Aferin sana. Ne olacak bakalım. Hoppa. <laughs> Seni canavar. Canavar da olsa golf topu golf topudur arkadaşlar. Kim bilir onu nasıl canavara dönüştürdü. Yani özünde canavar bir golf topu olacak hali yok. Heh. Vallahi aa bak gene bizim dayı. Abi bu kötülüklerden vazgeç. Bak mutant golf topunda kaçmayı başardığına göre çok iyi. Evet çok iyiyim ben. Senden de iyiyim yani. Senin müdür. Kötü müdür? Kötü kalpli. Oyun başlasın. Ne oyunu? Daha bitmedi mi oyunlar? He? Lan var ya senin oyunlarında bitmek bilmiyor ya. Tişörtünde golf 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 yazıyor ya. Detayı iyi yapmışlar. Adam yani golfle kafayı bozmuş. Buradan ne yapacağız şimdi? Ne oluyor lan? Aa lan golf topu atıyor bu. Bak bak bak. Şimdi ne yapacağız? Buraya duracağız mı burada? Anam oraya attı. Ee nasıl olacak bu? Ha bak ana şey havalandırmaları patlatıyor. Tamam tamam anladım. Anladım. Nerede bu? Ha tamam burada. Tamam güzel. Bak bak birinci ne oluyor lan? Niye öyle oldu? Vallahi anlamadım ben ha. Dur şurada bekleyeyim bari. Ha tamam. Geliyor bak şu havalandırmaya geliyor. Kaç lan kaç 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 kaç. Heh. Kaç kaç buradan kaç buradan kaç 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 buradan geliyor. Öteki taraftan. Heh tamam. Şimdi şunlar da patlayacak. Çok güzel. Şu anam buraya attı. Vallahi buraya attı. Şu havalandırmanın üzerinde durayım da oraya atsın. Gel dayı buraya at gel.
Gel buraya at gel. At buraya. Heh tamam attı. Atıyor. Anam buraya da attı valla. Şunlardan uzak duralım. Heh, üçüncü havalandırma da gidiyor. Vallahi onu da patlattı. Ee, işte bu. Havalandırmalar boşaldı. Buradan kaçabiliriz şimdi. Dur bakalım. Şöyle bir kaçış yoluna bakalım. Burası. Ana şey makinesine bomba gelmiş. Bu insanları golf topuna dönüştüren makineye. Tamam o da patladığına göre. Ehe. Senin tüm sistemin, tüm fabrikan çöktü reis. Kendine iyi bak. Ana kapı açılacak mı kapı? Kapı açıldı vallahi açıldı. Görüşürüz, kendine iyi bak reis, biz kaçıyoruz. Hadi kendine iyi bak. Ee, çok üzgünüm yani. Değil, şimdi öldürmelisin. Neyi öldüreceğim lan? Ne diyorsun sen? Biliyorum seni kendi elimle öldüreceğim. Aa lan Nobo'ya zarar verecekmiş bu. Ne diyorsun sen? Anam kaç kaç kaç, Nobo kaç, geliyor vallahi geliyor bu. on altı eyvah şuradan çık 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 çık. Geliyor mu lan? Geliyor vallahi geliyor. Geliyor Nobo kaç kaç. Anam pervaneye değdik. Pervaneye değdik, kötü oldu. Tekrar baştan başlayacağız. Koş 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 koş. Lan dur lan, sıkıştın oraya. Lan Nobobo. Çabuk çabuk, adam geliyor adam geliyor. Adam geliyor. Pervane değil mi bu sefer? Pervane değil. Hop şöyle atla, tamam. Nereden? Buradan. Buradan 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 buradan. Anam ona havalan, havalar çıkıyor. Şeylerden bak geliyor. Bizim deli geliyor. Deli, deli gibi geliyor vallahi. Geliyor mu? Ana feci geliyor. Vallahi feci geliyor. Buradan nereden? Şuradan gidiyoruz. Buradan arabalara değmiyoruz. Tamam. Arabalara değme. Nomobo devam et. Devam et oğlum. Lan lan havalan. Aa, olamaz. Yakaladı beni. Kötü oldu, yakaladı beni. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Kaçacağız bu sefer. Buradan bir saniye şeyler, sıcak havalar çıkıyor, tamam. Buradan devam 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 devam. Geliyor geliyor. Hop. Hadi aç kapıyı, aç kapıyı Nomobo. Hop. Kaçıyorum ben buradan. Ana devasa top gibi. Dayı anam tutamıyor, taşıyamıyorsun değil mi? Ağır değil mi? Ağır geldi. Of, yer falan kırıldı. Ana gitti lan, görüşürüz golf topu müdürü. O da gitti. O da gitti. Lan ben bu havuzu da düzeltmiştim ha. Patlayıcı patlayacak. Eyvah patlayacak. Fabrika komple patlıyor. Kaç Nomobo kaç. Kaç kurtar kendini. Ana burası. Of o neydi be. Arkadaşlar efsane bir kaçış oldu. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok güzel bir oyun yapmışlar ya. Nomobo golf topuna dönüştü falan. Ne maceralar ne maceralar. Aman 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 felaket maceralar vardı. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi buradan kaçtık. Şurası da bitiş çizgisi mi? Ha? Buradan geldik. Dur bakalım şuna bir son kez. Ana adama yazık oldu lan. Vallahi adama yazık oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dakika buradan şöyle bir gidelim bakalım bir. Ne oluyor lan? Gene bir şeyler mi geliyor? Yo. Bir şeyler mi oluyor? Anlamadım ki. Ha buradan kaç şey yapacağız. Aa patlama o kadar şiddetli olmuş ki buraları falan yıkmış.
Ne olacak şöyle? Bir şey oldu yok. E yavaş yavaş da gidebilirim. Acaba şey mi dedim böyle hani ateşler falan mı gelecek böyle patlamanın etkisiyle de. Köprüyü falan yıkmış. Çok şiddetli bir patlama oldu ya valla. Felaket şiddetli bir patlama oldu arkadaşlar. Buradan şöyle devam ediyoruz. Bitirdik valla arkadaşlar. Bu golf topu şey fabrikasından kaçtık. Siz de kurtardım he. Bir teşekkür etmediğiniz zaman olsun. Teşekküre gerek yok. Ben bunu iyilik için yaptım. Arkadaşlar bizlere destek olmak için karşınıza gelen ekrandan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve aşağı yorum yapıp kalp atarsanız, beğeni atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bizlere destek olmuş olursunuz böylece. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.